Merhaba sevgili arkadaşlar. Geometri dersimize 4. föyümüzde kaldığımız sorudan devam ediyoruz. 29. sorudayız. Artık hani sorular birbirinin aynısı ilerliyor aslında birazcık. Fazla soru koymuşlar hani bu konuyla alakalı. Umarım sizler çok pratik kazanmışsınızdır. Böyle takır takır bütün soruları yapabiliyorsunuzdur. 29. sorumuza devam edelim. ABC bir üçgen. ADE açısı ACB açısına eşitmiş. AC'nin iki katı AD uzunluğunun iki katı AC uzunluğuna eşitmiş. Hemen ne dedik biz? AD'ye K der isek. AD'ye K dedik. AC ne olacakmış? 2K olacakmış. Hemen AC'yi gördüğümüz yere de biz 2K yazıyoruz. Neredeymiş AC? Buradaymış. Buraya da 2K yazdık. Benzerlik yapıyoruz. Her zaman benzerlik yapıyoruz bu sorularda. DBCE'nin alanı, DBCE altta kalan alan 30 santimetre kareymiş zaten yazmış. Alan ADE üçgenini istiyor. ADE üçgeninin alanını istiyor. Ne yapacağız? Her zaman yaptığımız gibi benzerlik. Klasik renklerle ortak bir açı buluyoruz. A açısı ortak mı? A açısı neydi? Ortak. ADE üçgeninde ve ABC üçgeninde ortak açı. C ile D açısı da eşitti. Hemen o zaman üçüncü açımız da birbirine eşit olacak. E açısını yeşil ile gösterirsem ben, B açısı da yeşil ile gösterilmek zorunda olacak. Çünkü iki açı eşitse üçgenlerde üçüncü açı da otomatik olarak eşitti. Bakıyoruz, benzerlik oranını bulalım. Yeşilin karşısında K birim var. Büyük üçgende, ABC üçgeninde yeşilin karşısında ne var? 2K var. O zaman benim benzerlik oranım ne geldi? K'leri sadeleştirirsem benzerlik oranım 1 bölü 2 mi geldi? Benzerlik oranım 1 bölü 2 ise alanlar oranım neydi? Karesiydi. Bunları artık çok iyi biliyor olmamız lazım. O zaman hemen yazdık. Alanlar oranı ne gelecek? 1 bölü 2'nin karesinden 1 bölü 4 gelecek. Yazdık 1 bölü 4'ü. Alan dediğimiz yer neresiymiş? Küçük üçgenimizin alanı S'miş. Büyük üçgenimizin alanı 30 mu diyeceğiz? Hayır. Büyük üçgen dediğim şey ABC üçgeniydi. Yani S artı 30 diyeceğiz artık. S artı 30 dedik. Bulabilmek için ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. 4S eşittir. 4S eşittir. S artı 30'a denk geldi.
S'i karşı tarafa attım. Ne oldu? 4S'ten çıkardık. 3S eşittir 30 geldi. Her iki tarafı da 3'e böldüğüm zaman S ne gelecek? 10 santimetre kare gelecek ve cevabımız da 10 santimetre kare olacaktır. Bu soruyu hallettik. Bir sonraki sorumuza bakalım. 30. sorumuz. Artık bu soruyu da çözmeyi biliyoruz. Hani soruyu görünce neydi? S, 3S, 5S kuralımız vardı zaten. Bakalım soruda bize farklı bir bilgi vermiş mi? ABC bir üçgen. Peki DE, FG ve BC birbirine paralel. Zaten benim S, 3S, 5S kuralını yapabilmem için paralellik gerekiyordu. Ve AD, DF ve FB birbirine eşitmiş. O zaman hemen yazıyorum. Alanlar arasında S, ortada kalan kısım 3S, altta kalan kısımda ne olacaktı? 5S olacaktı. Nereyi soruyor? Mavi ile taralı bölgeyi soruyor. Hemen yapalım. 3S 24'e eşit ise bir tane S 8'e mi eşit olacak? 3S 24'e eşit ise bir tane S 8'e eşit olacak. O zaman mavi ile taralı olan bölgenin alanı da 5 çarpı 8'den ne gelecektir? 40 santimetre kare gelecektir. Bu soruyu da hallettiğimize göre bir sonraki sorumuza bakalım. 31. sorumuz. ABC bir üçgen, BAE açısı EAC açısının ölçüsüne eşitmiş. BAE bakıyoruz nerede? Tamam, zaten bu eşitliği vermiş soruda. Hemen ne diyoruz? AB'ye K der isek. Neredeymiş AB'miz? Buradaymış. AB'ye K dedim. AC ne olacakmış? 2K olacakmış o zaman. Onu da yazdık. BE paraleldir AC'ye. Buraya kadar tamamım. Şu paralelliği kullanacağımı unutmayayım. Alan ADC 48 cm². Bunu zaten soruda yazmış şeklimizde. Bize S'i soruyor. Hemen BE'nin AC'ye olan paralelliğini kullanalım. Bakın şöyle bir Z kuralımız mı var bizim elimizde? O zaman BEA açısı neye eşit olacak? EAC açısına eşit olacak. Z kuralından dolayı. Bakın elimde BAE üçgeninde bir ikizkenar üçgen oluştu. O zaman buradaki uzunluğum da BE uzunluğum da K birim olmak zorunda ikizkenar üçgenden dolayı. Bundan sonrasında hemen bakıyoruz. Paralellik varsa kelebek kuralı diyorduk. Neydi? Benzerlik oranını bulalım. K'ye 2K mi?
Yani şöyle gençler, mesela BDE, bunları artık çok iyi biliyoruz diye hani tekrar çözmüyordum ama bir kez daha hatırlatayım. BDE açısı ve ADC açısı ters açıdan dolayı ne olacak? Birbirlerine eşit olacak. İki açı birbirine eşitse üçüncü açı da birbirine eşit olacaktı. O zaman C açısı ile de, yani DAC üçgeni ve BDE üçgeninden bahsediyoruz. Bakın bunlar artık benzer üçgenler oldu. Noktanın karşısında ne var? K. Noktanın karşısında ne var? 2K. O zaman benim benzerlik oranım ne gelecek? 1 bölü 2 gelecek. Benzerlik oranım 1 bölü 2 ise alanlar oranım ne olacaktı benim? Benzerlik oranım 1 bölü 2 ise alanlar oranım karesinden 1 bölü 4 gelecekti. Daha sonra şunu yapmış. Hemen alt tarafa yazalım. 1 bölü 4 benim alanlar oranımdı. Bakın şuraya S demiş. Alt tarafı da ne demiş? 48 santimetre kare mi demiş? 4 birimlik bir yer 48 santimetre kare ise bir birimi ne olacaktır? 12 santimetre kare olacaktır. Cevabımız da zaten 12 santimetre kare olacak. Cevabımız 12 geldi. 32. sorumuz. ABC bir üçgen. DE paraleldir BC'ye. EF paraleldir AB'ye. Peki. Demek ki şurada bir DEFB paralel kenarımız var elimizde. Hemen oranları da yazalım. AE'ye 2K der isek. AE'ye hemen 2K dedim. EC ne olacakmış? 3K olacakmış. Bundan sonra açıların eşitliğini, benzer üçgenler arıyoruz her zaman biz. Açıların eşitliğini hadi bir yazalım. Bakın EFC açısı ile ADE açısı yöndeş açı olduğu için bu açılar birbirine eşit. Başka yöndeş açı bulalım hemen. C açısı ile ECF açısı ile ECF açısı ile AED açısı yöndeş açı olduğu için, çünkü paralel bunlar. Açılar birbirine eşit. Son olarak da zaten iki açı birbirine eşitse üçüncü açılarımız da mecburen birbirine eşit olacaktır. Demek ki BAE açısı ve FEC açısı da birbirine eşit. Artık benzer iki üçgen var elimde. Benzerlik oranıma bakıyorum. Kırmızının karşısında ne var? 2K var.
Kırmızının karşısında ne var? 3K var. O zaman benim benzerlik oranım ne gelecektir? 2 bölü 3 gelecektir. Benzerlik oranım 2 bölü 3 ise alanlar oranım ne olacaktı? Karesinden 4 bölü 9. Benzerlik oranım 2 bölü 3, alanlar oranım karesinden 4 bölü 9 geldi. Bakalım 4 birimlik yere 20 santimetre kare mi demiş alanına? 4 birimlik bir yerin alanı 20 santimetre kare ise 9 birimlik bir üçgenin alanını hesaba katmaya çalışıyoruz. 5 katına çıkmış. Ben de 5 katına çıkardım. 45 santimetre kare cevabımız olacak. Bu soruyu da hallettik ve 33. sorumuz. ABC bir üçgen. DE BC'ye paralel. Hemen yazdık. BD'ye 2K dedik. BD'ye 2K dedik. AD'de K birim oldu mu? Tamamdır. 32 santimetre kareymiş DEBC'nin alanı. Bize taralı olan kısmı, mavi olan kısmı soruyor. Yine iki tane üçgen arıyoruz. Elimde zaten bir ADE üçgenim var. Bir de ABC üçgenim var. Eşitlikleri hadi bu sefer yine yazalım. A ortak açı zaten. D açısı ile buradaki B açısı yöndeş. C açısı ile de AED açısı yöndeş. Bakın artık elimde iki tane benzer üçgen var. Çift çizginin karşısında ne var? K var. Hemen benzerlik oranımızı bulalım. Çift çizginin karşısında ne var büyük üçgende? 3K var. Demek ki benim benzerlik oranım ne gelecekmiş? 1 bölü 3. Benzerlik oranım 1 bölü 3 ise yazalım hemen. Alanlar oranımız ne olacaktır? AO dedik, alanlar oranı ne gelecek? Karesinden 1 bölü 9 mu gelecek? 1 bölü 9 geldi. Bundan sonra şunu yapıyoruz. Neyi soruyor bize? ADE'yi. Buraya S dersek biz. Bakın küçük üçgenimin alanı S. Büyük üçgenimin alanı nedir? S artı 32 mi? Üçgen dediğim ifade ABC üçgeniydi. S artı 32 oldu. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz hemen. Şöyle bir içler dışlar çarpımı yaptık. Ne geldi? 9S eşittir. 9S eşittir. S artı 32 oldu.
S'i karşı tarafa eksi olarak attım. 9S'ten de çıkardım. Ne geldi? 8S eşittir 32 oldu. Her iki tarafı da neye böldük? 8'e böldük. S ne geldi? Buradan 4 santimetre kare olarak cevabımızı bulduk. 34. sorumuz. ABC ve DEF üçgenlerinde AK ve DL açıortay. En başında söylemiştik ki örneklerde de çok fazla karşımıza çıktı. Açıortaylık, kenarortaylık, yükseklik bunlar da üçgende benzerlikle eşitti. Çevre oranı, açıortayların birbirine oranı, kenarortayların birbirine oranı, yüksekliklerin birbirine oranı, kenar uzunluklarının birbirine oranıyla eşitti. AB'ye ben 4K der isem hemen şu eşitliği yazalım. Artık şurada soru üzerinde yazalım. AB'ye 4K dedik. DE ne olacakmış? 3K olacakmış o zaman. Hemen geldim. Diğer üçgende de 3K yazdım. Bize zaten ne demiş? AK'ye 16 santimetre vermiş. Açıortay doğrusunun uzunluğu 16 santimetre. Bize zaten iki üçgenin benzer olduğunu söylemiş. Bakın AB kenarı DE kenarına eşit. Daha doğrusu AB kenarı ile DE kenarı benzer. Eşit diyemem. AB kenarı ve DE kenarı benzerse o zaman benzerlik oranı ne gelecek? 4K bölü 3K'dan 4 bölü 3 mü gelecek? Şunu silip bir daha düzgün yazalım. Ne dedik? Benzerlik oranımız 4K bölü 3K'dan 4K bölü 3K'dan 4 bölü 3 geldi. Alanlar oranı hiç girmemize gerek yok. Zaten bize açıortayların birbirine oranından yola çıkarak diğer açıortayın oranı, uzunluğunu bulabiliriz. X dedik. DEF üçgenindeki açıortayımızın uzunluğuna da bakın K'lar sadeleşti zaten. Bunları görmezden geliyoruz artık, biliyoruz. 4 katına çıkmış. 4 katına çıkardık. <laughs> Biraz olmadı. Şöyle geri alalım son yaptığımızı. Tamam. 4 katına çıkardım. X'ini buldum. Yani D, L uzunluğunu ne bulduk? 12 santimetre olarak bulduk. Bir kez daha hatırlatıyoruz. Sadece alanlar oranında karesini alıyorum. Onun dışında yükseklik, açıortay, kenarortay, işte çevre uzunluğu bunlar zaten normal bildiğimiz şekilde ilerliyor.
35. sorumuza bakıyoruz. Benzer bir soruyu zaten biraz önce de yaptık. ABC bir üçgen. Peki ABD açısı DBC açısını eşitmiş şekilde göstermiş. ADBC'ye paralel. Önemli olan detay bu zaten sorularda paralellik. Hemen paralellik gördüysek Z kuralını kullanıyor muyduk? Evet. Bakın Z kuralını hemen kullanalım. Sorunun zaten büyük bir kısmını bitirmiş olacağız. ADB açısı DBC açısına eşit oldu. ADE'nin alanı 16 cm², CBE'nin alanı 36 cm² ve AB'nin uzunluğu 8 cm. BC uzunluğunu soruyor bize. Yani X'i soruyor. Hemen bakalım. ABD ikizkenar üçgen oluştu mu? 8 cm mi? Biraz önce yapmıştık gençler zaten. Bakın bu iki açım birbirine eşit. DADE açısı ve EBC açısı da birbirine eşit. O zaman üçüncü açımız da otomatik olarak birbirine eşitti. Yani benim elimde artık benzer iki üçgen var. Şunu yapabilirsiniz. Benzerlik, daha doğrusu paralellik gördüğünüzde bu şekilde kelebek kuralı diye bir özellik biliyoruz ya biz. Hani kelebek şeklini gördüğüm zaman zaten bu iki üçgen birbirine benzer olacak deyip hiç benzerliği göstermeden direkt artık sorunuzu çözebilirsiniz. Sonuçta biz genelde test sınavlarına hazırlanıyoruz. Karşımıza test sınavları çıkıyor. Hani yazılı bir sınavda tabii ki de üçgenlerin benzerliğini göstermemiz gerekecektir. Hemen yapalım. Benzerlik oranımız ne geldi? 8 bölü x mi? Kenarların benzerlik oranı. Bakın noktanın karşısında 8, noktanın karşısında x. Ama bana alan vermiş. O zaman benzerlik oranının karesini alıyorum bakın. Alanlara mı eşitleyeceğim? Eşittir ne oldu? 16 bölü 36 mı oldu? 16 bölü 36 oldu. Kareden kurtulmak için her tarafın kökünü alalım mı? Her iki tarafın da kökünü aldım ki şuradaki kareden kurtulayım. Gitti. Ne geldi? 8 bölü x eşittir. 16 bölü 36'nın da kökünü aldığım zaman ne gelecek? 4 bölü 9 mu gelecek? 4 bölü 9 geldi. Bundan sonra bakıyorum 2 katına çıkmış. Ben de 9'u 2 katına çıkartıyorum. X'i ne olarak buluyoruz? 18 santimetre olarak bulduk.
Bakıyoruz bir hata yaptık mı diye. Şurada 36'nın kökü 9 olmuyor tabii ki de. Onu hemen bir düzeltelim. Bakın 36'nın kökü 6 oluyor. Doğal olarak hata yaptık. 36'nın karekökü ne? 6. O zaman 4'ü 2 katına çıkarmış 8. 6'yı 2 katına çıkartıyorum. Cevabım ne geldi? 12 santimetre geldi. Bu sefer oldu. 36. sorumuz. ABC dik üçgen. DE diktir BC'ye, DF diktir AB'ye. Hemen oranları yazalım. BE'ye ben 3K der isem. 3K dedim hemen BE'ye. EC ne olacakmış? 2K olacakmış. Şuraları da 90 derece koyalım mı hemen? Ve bu soruda kalemimi inceltmek istiyorum birazcık. Alfa, beta yazacağım. Biraz buna da alışalım diye. Tamam, soruyu da büyüttük. Şimdi şunu yaptık. BE sonuçta burada bir dikdörtgen oluşmuş görüyoruz. O zaman FD'de 3K mi olacak? Açılara bu sefer de harf verelim. Buradaki açıma ben alfa diyorum. Buradaki açıma beta diyorum. Bakın 90 artı alfa artı beta 180'e mi eşit oldu? 90 alfa beta 180'e eşit. 90 var, beta var. 180'e eşit olması için buraya ne dedik? Alfa dedik. 90 var, alfa var. 180'e eşit olması için ne dedik? Beta dedik. Bu özelliği zaten biliyorsunuzdur ama buna da alışın. Bundan sonra benzer iki üçgen yakalamaya çalışıyoruz. Beta'nın karşısında ne var? 2K var. Beta'nın karşısında ne var? 3K var. O zaman benim benzerlik oranım 3K bölü üstteki üçgenden başladım bu sefer. 3K bölü 2K mı olacak benzerlik oranım? Alandan bahsediyor bize. Hemen alanlar oranına geçeceğiz o zaman. Alanlar oranım ne gelecektir? 9 bölü 4 mü? Alanlar oranım karesini aldım. 9 bölü 4 geldi. Bakalım DEC'nin alanına 12 santimetre kare demiş. Bakıyoruz 12 santimetre kare. AFD'nin alanına da S demiş. Kaç katına çıkmış? 3 katına çıkmış. Ben de bunu 3 katını çıkartıyorum. S buradan ne geldi? 27 santimetre kare olarak cevabımızı bulduk.
Ve son bir soru daha bakalım bu videomuz için. Küçültelim sorumuzu tabii ki de. 37. sorumuz. ABC dik üçgen BE açı, uzunluğu EC uzunluğuna eşitmiş. Soru üzerinde göstermiş. EF BD'ye paralel. Hemen paralellik sembolümüzü koyduk. Şöyle yapalım bu sefer de. Tamamdır. AB 8 cm, DF 6 cm. Alan DBEF kaç santimetre karedir diyor bize. Şunu biliyoruz biz. Şekli yan çevirin. Nasıl yan çevirdim? Yani C'yi tuttum yukarı, DB'yi de taban yaptım. Paralellik varsa eğer, bu kenarlarda birbirine eşitse oranım neydi? S, 3S, 5S diye ilerliyordu. S, 3S mi? 5S'lik kısım yok sonuçta. Bir tane daha paralellik yok. S, 3S olacak. Daha sonra şunu biliyorum ben. Eğer EC'nin EB'ye oranı CF'nin FD'ye oranına eşit olacaktı. Bu iki kenar birbirine eşitse demek ki DF ve FC de birbirine eşit. Burası da 6 santimetre kare geldi. Artık ne yapabilirim? Bakın elimde bir DBC üçgeni var. Bu üçgenin alanını bulup ne yapacağım sonra? Şekli S3S diye ayırdığım zaman taralı olan bölgenin alanını bulacağım. Hadi gelin alan DBC'yi bulalım. Yazalım hatta şöyle DBC üçgeninin alanı. Artık tersten yazmaya başladım. DBC üçgeninin alanı. Tabanımız ne? Bakın taban olarak şurayı alıyorum ki çünkü bu tabana ait yüksekliği biliyorum. Tabanım ne? 12. Yüksekliğim ne? 8. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağım. Taban çarpı yükseklik bölü 2 yaptım. Ne geldi? Sadeleştirirsek 48 santimetre kare mi geldi? DBC'nin tamamı 48 santimetre kare. O da S cinsinden kaç S'e eşitti? S artı 3S'ten 4S'e eşit. 4S'ye eşit. 4S 48 ise bir tane S nedir? 12 santimetre karedir. Benden neyi istiyor? 3S'i istiyor. 3S dediğim ifadede nedir? 3 çarpı 12'den 3 çarpı 12'den 36 santimetre kare olarak cevabımızı bulduk. Bu videomuz bu kadar gençler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.